Çakma Vizör'den merhaba arkadaşlar. Bugün Moto Çakır'dayız. Sultanbeyli'ndeyiz. Burası çok farklı bir bayi, çok teknolojik bir bayi. Hadi hep beraber içeriye girelim.
Evet, bize burada Rıdvan Bey eşlik edecek, motorların tanıtımını yapacak. Farklı farklı motor çeşitleri var. Şimdi Rıdvan Bey'i buraya davet ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz.
Evet, bayimize geldik, gördük. Çok farklı bir bayi. Diğer motosiklet bayilerine nazaran farklı modeller var.
Evet.
İlk başta hangi motoru tanıtmak istediniz ya da siz kimsiniz? Biz ilk öncelikle şu tarafa geçelim, başlayalım bence yavaştan.
Başlayalım. Biz Çakır grubuz.
Evet.
Normalde Skoda bayisiyiz. Eskiden burası bizim ikinci el platformumuzdu.
Hı hı.
Sonrasında burayı motosiklete çevirmeye karar verdik. Roadpecker adı altında Moto Çakır bayisiyiz. Bunlar da bizim elektrikli motosikletlerimiz. Biz bu ürünlerin distribütörüyüz. Kendimiz getiriyoruz.
Hı hı.
Çin'den tedariğini kendimiz sağlıyoruz.
Yani bir şey olduğu zaman hani ben sizden motor aldım, herhangi bir sıkıntı anında bir çözüme ulaşmak isteyince direkt buraya gelebiliyorum.
Tabii tabii. Direkt olarak bana gelebiliyorsunuz.
Bu da bizi, evet.
Benim Çin'le birebir diyaloğum var. Kendim üründe bir kusur olduğunda ya da kendim bir eksik gördüğümde kendim Çin'i arıyorum.
Hı hı.
Böyle böyle diye durumu bildiriyorum.
Hı hı.
Kendisi bana bunu ya tedarik ediyor ya kendileri Çin'den geliyor ya da bu şekilde ilerleme kat ediyoruz.
Evet. Şimdi bu özellik olması, distribütör olması biraz benim aklımda da soru işaretleri olacaktı. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de farklı farklı modeller, markalar var.
Herkes de oluyor.
Bunu alan kullanıcılar da bir muhatap bulamıyor.
Evet.
O yüzden bu gerçekten önemli bir özellik.
Yani şu an marka vermeyeyim ama genellikle elektrik grubunda satılan motorlarda buna çok karşılaşıyorlar.
İstanbul Sultanbeyli'nde böyle bir yer olması. Hı hı.
Sen bu ürünü aldığında yarın bir gün bu ürüne bir problem çıktığında bir muhatap bulamıyorsun.
Evet, kesinlikle.
Yani ben burada elektrikli motosiklet soranlardan şunu çok duyuyorum. Ya ben daha önce geçmişte elektrikli bir motosiklet aldım ama motorumda şu arıza çıkınca falanca filanca arıza olunca bunu yaptırabileceğim ya da benimle muhatap olabilecek bir kişi bulamadım diyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunda onu yaşar mıyım diyor. Bu üründe onu yaşamazsınız.
Ya evet, bizi en çok tabii ki de.
Bu bizim SRT5 modelimiz.
Hı hı.
Bu sport modeli olarak geçer. Sportta granaj tasarımımız farklıdır.
Evet.
Yanlarından yeşil çizgilerimiz gelir. Bunun aynı zamanda beyaz modeli var.
Burada gizlenmiş bir ekran görüyoruz.
Evet.
Şurada ışığı var. Eser, şurayı çeker misin? Nasıl bir detay yapmışlar?
Eskiden böyle yarış oyunlarında vardı. Arabanın altına ledler.
Ay,
Tasarımı gösteriyor.
şurası paspas kısmı çok farklı yapmışlar gerçekten.
Evet. Onda normalde üstüne ekstra şu yan taraftaki motosiklet gibi paspas da geliyor.
Ha, şeffaf bir şey de var.
Onu da koyabiliyoruz.
O da ekstradan.
Ama böyle de çok şık duruyor.
Evet, bu da güzel olmuş. Değişik bir tasarım olmuş.
Bu tek bataryalı modeli. Bunun bir de çift bataryalı modeli var. Evet.
Ha, bu kaç kilometre gidiyor peki?
Bu ortalama 75 kilometre gidiyor. Çift bataryalı da 150 kilometre yol gidiyor.
75 kilometre. Yani kilometrede kaç yakıyor onu siz hesaplayabilirsiniz. Şu an <laughs> hesaplayamayacağım.
Bu motor 82 km hıza kadar çıkıyor. %23 eğim tırmanıyor.
Hı hı.
4320 watt motor gücümüz var. Senin 150 kilometrede harcayacağın yakıt ortalama 12 ve 16 TL arası.
Oo, evet.
Şöyle gösterdiğim gibi sen bataryayı bu fiyatlara doldurabiliyorsun. 150 kilometre yol yapıyorsun.
150 kilometre yol yapıyoruz. 12 ya da 16 lira yakmıyoruz, veriyoruz. <laughs> Benim scooter'a gitti aklım. Biz kaç kilometre gitmiştim ben de şöyle söyleyeyim. 40-50 kilometre bir depoyla gitmiştim. Ondan tabii ki de yine kat kat az yakıyor yani. 1 litre benzin ne kadardı? 40-45 lira.
Yani şöyle söyleyeyim.
Oo, arkadaşlar bayağı ekonomik bu arada. Şu an bir düşündüm.
Şu an aklında mukayese edeceğin bütün motosikletlerden daha az yakar.
Evet, şu an biz diyorduk yani 1 kilometre, 1 litre benzinle 40-50 kilometre gittik diyorduk.
Hı hı.
Zaten 1 litre benzin 45 lira. Bu 12 liraya, 16 liraya 150 kilometre gidiyor. Maşallah.
Şu yanda da tek bataryalının verileri var. Bunun verileri de burada.
Tek batarya.
Bunun deposu da 6 ve 8 TL aralığında dolar. 75 kilometre gider. Yine eğimi aynı çıkar. Yine motor voltajı aynıdır. Size bir de yine Keren'in servis modelini göstereyim. Bu biraz da hanımefendilerin tercih ettiği bir motor. Yani sınıflandırma koymayalım ama onların çok dikkatini çekiyor. Şu şekilde açtığımda bu motosikletlerde de NFC özelliği var.
Evet, o dikkatimi çekti.
Böyle kendini okutabilirsin. Yetersiz bakiye. Şöyle açtığımda
Ekranı çok değişik yapmışlar.
kesinlikle bu motosikletinde şöyle ışık seçenekleri var. Bastığımda şurada ön tarafta farklı farklı yanar.
Şu o
Motosikletlerimizde bu arada hız sabitleyici var.
hız sabitleyici var motosikletlerde.
Az önce onu da söylemeyi unuttum. Hem hız sabitleyici hem geri vites var. Çoğu motosiklette göremezsin.
Geri vites var. Deneyebiliyor muyuz birazdan?
Birazdan kapının önünde.
Arkadaşlar videoyu geri sarmıyorum. Motor geri geri gidiyor. Oo, bu daha seri.
Evet, şimdi bu motorumuzu tanıttık. Devam edelim. Benim şimdi Rıdvan Bey'den istediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bana yani buradaki motorun bütün özelliklerini biz aktaralım arkadaşlar. Mesela geri gitme özelliği var dediniz.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra hız sabitleme özelliği var dediniz. Bunlar bir scooter için, elektrikli bir scooter için gerçekten farklı özellikler.
Evet.
Şimdi biz de farklı bayilere gidiyoruz zaten, bakıyoruz. Bende de scooter var bu arada.
Hı hı.
Kendi motorum haricinde. Bunların hiçbiri mesela bu motorlarda yok. Bunlar farklı özellikler. Her kategorinin kullanabileceği modelde motorlarınız var.
Hı hı. Var.
Başka böyle bilinmesi gereken veya başka bir modelimiz var mı?
Şöyle, şu an 3 modelimiz var burada. Luyan, Stardust, Ve Kerem modeli.
Tamam. Biz Keren'i şimdi inceledik. Çift bataryası ve tek bataryalı olan modelleri var.
Evet. Evet.
150 kilometre ve 70 kilometre gidebiliyor.
Evet.
Luyan'ı yok. Bu neydi?
Bu yanı incelemedik. Stardust'u.
Ha, Stardust'u inceledik.
Evet.
Bu
Yine bunda da hız sabitleyici var bu arada.
bunda da sabitleyici var. Çok güzel.
Burada telefonumuzu şarj etmemiz için
Bir USB girişimiz var.
burada bir şarj
Güzel. Bu da güzel bir özellik.
Normalde bu motosikletlerimizin dolu paketinde burada şemsiyeli bir şekilde geliyor. Bunda yok. Örnek veriyorum, yağmurlu havalarda şemsiye kullanmanız için orada şemsiyemiz var. Bu arada bu motosikletler orijinalinden alarmlı bir şekilde gelir. Şu an alarm devreye girdiği için ekran yandı.
Hı hı.
Yani motosiklet ötmez ama motosikleti götüremezsiniz.
Hmm,
Motosiklette yine fabrikasyon bir şekilde yağmurluk gelir. Yani bir motosikleti aldığınızda gidip o motosiklete öncelikle alarm taktırırsınız.
güzel.
Ya da kendinize yağmurluk alırsınız.
Hı hı.
Gibi gibi masraflar yaparsınız. Bunda yapabileceğiniz bir masraf yok.
Çok zarif bir motor olmuş zaten. Bu rengi de hanımefendilerin tercih ettiği bir renk büyük ihtimalle.
Kesinlikle.
Işıkları yanıyor. Farklı özellikleri var. Caddebostan'a <laughs> hazır bir motosiklet.
Kesinlikle.
Şurası ne? Ben burayı anlamadım.
Bunu alıp akşamları caddede dolaşabilirsiniz. Bu şöyle göstereyim.
Ben bir ara şey sandım.
Burada çanta var. Hatta orada kalın ben getireyim direkt.
He, anladım anladım. Ben bir ara şey sandım arkadaşlar bunu. Acaba dedim kaskı mı sabitliyoruz falan, öyle bir şey sandım.
Yok. Bu motosikletimizde şöyle bir çantamız geliyor. Ürünlerinizi koymanız için.
Hı hı.
Buna ürünü koyduğunuzda aynı zamanda şuradaki yuvasından buraya bu şekilde takabiliyorsunuz.
Oo evet.
Bunu motosikletin yanından ayrılırken yanınıza da alabilirsiniz.
Sağlam. Hı hı.
Yani bunu şarj ederken telefonu koyarsınız. Ya da değerli bir şeyiniz varsa bunu alırsınız. Yanınızda çanta varsa ya da kemer varsa ona takarsınız, içine atarsınız.
Evet. Farklı özellikler yapılmış yani.
Evet.
NFC ile çalışması gerçekten değişik bir özellik olmuş yani.
NFC ile çalışıyor. Buradaki ekranı da farklı bir tasarım.
Evet, bu aynen ekranı farklı.
Bunu çoğu motorda göremezsiniz.
Gerçekten farklı yapmışlar yani. Devam edelim.
Burada da Luyan modeli var.
Bu yan modeli.
Bu da bu motosikletin bir alt
Hmm. Hı hı.
motoru.
Bu da sanırım kaç 90 kilometre gidiyor mu?
Bunun menzili de 90 km. Öteki gösterdiğim Stardust'un menzili de 90 km. Bu 35 km hıza çıkıyor. O 45 km hıza çıkıyor. Aslında yakın motorlar ama birazcık tasarım farkı var.
Evet. Evet. Tasarım farklı. Herhalde bu da bunun ana... Ha, orada da var zaten.
Bunda hem anahtar hem NFC var. Bu şekilde anahtarla açabiliyorsunuz. Anahtar harici de şöyle kapattığımda yine NFC ile açabiliyorsunuz. Şu şekilde motorun bagajını açtığımda yine her motorda olduğu gibi şunu şöyle çektiğimizde bataryayı kolaylıkla alıyoruz.
Hmm.
Bu şekilde lityum taşınabilir bataryamız var.
Çok Bunlar peki bize yağmurda, çamurda, bozulma. Şimdi normal motorlarımız bile yağmurda bozulabiliyor.
Hı hı.
Yani giderken su kaçıyor farklı farklı markalardan.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey olur mu? Biraz açıkçası beni o bir tedirgin etti.
Şöyle söyleyeyim, bu motosikletlerin hepsi aşama aşama testlerden geçip geliyor buraya.
Hı hı.
Bir arızası varsa zaten bunlar orada yapılıyor, onarılıyor.
Hı hı.
Bize o şekilde geliyor. Yani yağmurda da kullandık. Biz kendimiz de burada yağmurun altında bekledik.
Hı hı.
Yıkamada yakın seviyelerden tazyik tuttuk. Yani genelde motosikletlerde taziği yiyince problem çıkar.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hiçbir problemle karşılaşmadık.
Kesinlikle çıkar bu arada.
Olmaz ama olursa bile Moto Çakır olarak her zaman buradayız.
Hı hı. Evet. Yani ilk başta diyor ki Çinli abiler diyor biz bir şey yaptık.
Hı hı.
Alın bunu tepe tepe kullanın diyor.
Evet.
Sonra Moto Çakır diyor ki bunu ben diyor buna talibim diyor. Türkiye'de de distribütörü de benim diyor. Şeyiniz güvenceniz benim diyor.
Kesinlikle.
O güzel bir özellik tabii, evet.
Türkiye'de, yani Türkiye çatısı altında bu motosikletle ilgili ne olursa biz buradayız.
Evet. Siz fuarda da vardınız.
Fuarda da vardık.
Big Boys Festivali'nde de vardınız.
Keseceğim. Orada da vardık.
Buraya çıktığımda normalde Da Vinci olması lazımdı. Arkada da görüyorsunuz. Onunla platformu tam olarak olsa normal. Ve bu sadece bir iki tane özelliği arkadaşlar. Diğerlerini görürseniz kafayı yersiniz.
Evet.
Gerçek.
Devrilmeyen robot motor olarak geçiyor.
Aynen.
Ben telefondan ilerleyen modellerinde olacak bu. Bastığımda motosikleti yanımda sabit bir şekilde yürütebiliyorum. Ya da ben buradayken motosikleti buradan çağırabiliyorum. Benim yanıma gelebiliyor. Sunabiliyorum.
Evet, Rıdvan Bey teşekkürler. Burada bunu söylemeyecektim ama <laughs> sağ olsun hepsini söyledi. Evet, şimdi ilk başta videonun kapının girişinde bir alet vardı. O çok koleksiyonel bir araç. Arkadaşlar ben yeni bir araba aldım. Buradan Moto Çakır'dan.
Gelmişken boş göndermek.
Gelmişken boş göndermeler. Yeni arabamı aldım. Satılık değildi. Ben ikna ettim. Çok özel, çok hasar kayıtsız, kilometresi düşük bir araba.
Evet.
Evet, karşınızda ben...
TJCK, é o brabo da putaria.
Of, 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 of. Aman aman nerelere geldik?
Ya öyle değil.
Çağırdı kızlar neredeler Osman he?
Çağırdın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman?
Gidelim biz. Hazır mıyız Rıdvan Bey?
Hazırız. Bir model daha çıkartacağım.
Tamam. Dışarı çıkalım. Biz de. Bakalım.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 18 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız size Hornet veriyorum.
Evet.
Bakalım takip ediyor musunuz?
Ama Instagram biliyorsunuz ki kapalı şu an.
Instagram şu an kapalı. YouTube'a bakın. Bakalım YouTube'dan takip ediyor mu bizi?
YouTube'dan en son arabalarımda en başa çıkabilirsiniz belki.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Ya gerçek bir takipçi.
Daha yazmadan.
Evet. Çakma Vizör en üstte çıkıyor. Size bir adet Hornet ya da Keren motosikletimizi hediye ediyorum.
İnşallah.
Üstünüzdeki de bu arada güzelmiş.
Evet.
Kaliteli bir şeye benziyor.
Onu da biliyorsunuz.
Honda, Hayat Honda. Bizim hiçbir şey markayla bir sponsorluğumuz bir şeyimiz olmadığı için biz bütün markaları gezip dolaşabiliyoruz. Yamaha'ya da gittik, Honda'ya da gittik. Buraya da geldik. Bizim için hiçbir sakıncası yok. İstediğiniz bayide gezeriz yani. Size bir de bir ses dinleteceğim videonun sonunda.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, sürüşe başladım. Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Sinyalini aç. Şöyle ayırayım, baharat buradan. Şöyle vereyim.
Alıyorum hemen. Keren.
Gösterelim. Tek bataryalıya nazaran bunda 3 tane sürüş modu var. Eco mod ve Sport mod yok. Şöyle bastığımda mod 1, şöyle yapayım, mod 2 ve mod 3 var.
Tamam.
Buradan görebiliyorsun. Normal her şeyimiz aynı. Burada geri vitesimiz var. Şöyle bastığımda ekranda burada geri vites butonu çıkınca gaz verdiğin gibi geri gider motosiklet.
Nereye çıkıyor?
Bıraktığında devre dışı kalır. Onun harici olarak
Basılı mı tutma lazım? Yok.
basılı tutup gaz veriyorsun. O da şundan kaynaklı.
Ha.
Bazı motosikletlerde yani buna bastığında direkt motor kendiliğinden geri geri gitmeye başlayabilir. Ama biz öyle düşünmedik. Çünkü bu motosikletin gazı takılı kaldığında, örnek veriyorum, geri geri denge kurmak zor olduğu için düşebilirsin.
Evet. Mantıklı, evet.
Buna bastığında buradan gaz ayarını kendin yapıyorsun.
Bir dakika. Arkadaşlar videoyu geri sarmıyorum. Motor geri geri gidiyor.
Evet. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu uçuyor ya. Maşallah bu bayağı iyi.
Ama bak kapağı kaçırdın hemen geri getir moduyla.
Evet, ya kardeşim bak gel yaklaş. Şu tuşa basıyorsun, tamam mı? Bak basılı tutuyorsun R'ye.
Kapağı mı kaçırdın abi?
Görüyor musun? Bak.
Hemen geri.
Geri geri hemen. Hemen sekmez.
Evet, kapağı
Evet arkadaşlar.
Bunda da
Bunu beğendim.
yine burada şarj yuvamız var.
Ha, yine ora evet.
Buradan taktığında telefonunu buraya koyup yine sürüş esnasında motosikleti şarj edebiliyorsun.
Evet.
Bunda da yine taşınabilir batarya var.
Şey yapabiliriz bunu. Şey değil de martı değil de karga. <laughs> Yeni uygulamamız ismi Karga. Güzel mi?
Şöyle örnek, az önce şarj aletini sormuştun. Böyle kutulu bir şekilde sana şarj aletini teslim ediyorum.
Evet, burada geliyor. Çok güzel.
Bunun da yine buradan bataryası sökülüyor. Şöyle basıyorum. Alıyorum bu şekilde. Taşıyabiliyorum.
Evet.
Ya şimdi ben hep bataryaları sökerek gösterdim. Aklınızda şu olmasın. Bu bataryayı söküp hep götürmemiz mi gerekiyor diye. Motosikletin buradan kendisinin şarj yuvası da var. Burada motoru da prize yanaşıp şarj ediyorsunuz.
Aa, çok iyi. Bu da iyiymiş.
Aklınızda olsun.
Bunu da beğendim.
Bunda var, onda var diye. Bu da bizim olmasa da bir kardeşimizin motoru.
Anahtar nerede? Anahtar.
Kan, anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Belki özlemişsindir diye getirdim.
Biliyorsunuz benim kendi motorum da Hornet 750. Artık hakkı rahmetine kavuştu diyebilirim. Bunu burada açıklamayacaktım. Başka bir projede açıklayacaktım normalde. Başka bir yerde daha çekime gideceğiz. Orada açıklayacaktım. Onunla duygusal bir bağım vardı. Gerçekten 7-8 ay, 7. aydayız değil mi?
Evet.
8 ay boyunca bir birlikteliğimiz vardı. Beni aldattı arkadaşlar. Bazı sebeplerden dolayı yarı yolda bıraktı. Bunu daha sonra detaylı olarak konuşuruz. Ama ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Evet, demek istediğimiz bir şey var mı?
Benim başka söylemek istediğim bir şey yok.
Tamam.
Ayağınıza sağlık. Yine arkadaşların motorlar hakkında merak ettiği bir şey olursa Sultanbeyli'deyiz.
Evet, Sultanbeyli'ndeyiz.
Buraya gelip sorabilirler.
Moto Çakır, aynen. Skoda bayisini zaten beraberler.
Ben iletişim bilgilerimi de paylaşırım seninle.
Tabii evet.
İstersen onları da ekleyebilirsin.
Videonun altına da koyarız biz.
Bana sorabilirler, arayabilirler.
Aynen.
Saat, yer, zaman fark etmeksizin.
Bana ulaşabilirler. Her zaman buradayım.
Evet. Arkadaşlar Moto Çakır dedik, Sultanbeyli'ndeydik. Burada benim de hani hiç gitmediğim tarzda bir bayi. Teknoloji bayisi de diyebiliriz burada.
Evet, çağın dışında bir tasarım.
Çağın dışında bir tasarım. Bir kere bir iki kaç tane daha video gelecek zaten bununla ilgili. Bizi misafir ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
İletişim bilgilerini alt tarafta bırakıyor olacağım Moto Çakır'ın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladığınız için çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.